Evet, bir halka soru sorduk değil mi?
Peki. Evet, halka soru sorduk. Dedik ki elma sirkesi mi, üzüm sirkesi mi? Bakın ne dediler.
Elma sirkesi mi, üzüm sirkesi mi?
Elma sirkesi.
Neden peki?
Elma sirkesi antioksidan daha fazla, hem kalbe çok elma yararlı olduğu için sirkesi de daha yararlı.
Üzüm sirkesi.
Neden peki?
Bilmiyorum, onu kullanıyoruz senelerdir.
Daha mı lezzetli geliyor?
Bilmiyorum, alışkanlık herhalde.
Elma sirkesi.
Neden peki?
Üzümü tercih etmiyorum. Tadını beğenmiyorum. O eski üzüm sirkelerimiz yok yavrum. Şimdi elma sirkesi hepsinden güzel.
Elma.
Neden peki?
Elma sirkesi keskindir. Bütün mikropları öldürür.
Elma.
Neden elma sirkesi?
Bilmiyorum, annem hep ondan bulundur <laughs> evde. Üzüm yok bizde daha fazla.
Elma.
Neden elma sirkesi?
Yani öyle duyduk şimdiye kadar, elma sirkesi daha iyi diye, faydalı.
Elma sirkesi.
Neden elma sirkesi?
Salataya çok yakışıyor bir kere. Bir de hani şeyi var. Sağlık açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Elma sirkesi kullanıyoruz.
Neden peki?
Ha? Vallahi hanım onu seviyor ondan. Bilemem ki. Biz erkeğiz, anlamayız yani. Onun bayanların işi biliyorsun. Bizim işimiz değil.
Tatlı ama.
Evet.
Hanım onu seviyor ondan diyor.
Değil mi?
Şimdi bu hangisi?
Üzüm sirkesi.
Bu üzüm.
Bu elma sirkesi. Gördüğünüz gibi.
Bu daha keskin.
Evet, bulanık görüyorsunuz. Özellikle bulanık olan elma sirkesini tavsiye ediyorum. Çünkü doğal elma sirkesi o posasıyla, elmanın küçük posalarıyla olduğu için bu şekilde doğal olması için hafif bulanık renkli olması. O şeffaf, bunun gibi şeffaf olan elma sirkeleri çok fazla doğal değil. Şimdi elma sirkesi mi, üzüm sirkesi mi dedik. Sanıyorum %70 olarak 75 elma sirkesi dendi.
Elma dediler.
Ve onları buradan kutluyorum. Gerçekten elma sirkesi bir tık daha üzüm sirkesinden daha güçlü. Neden? Çünkü elma sirkesinin kolesterolü azaltma özelliği var. Kan şekerini düzenleme özelliği var. Özellikle bağırsaklarla ilgili biraz sonra yapacağım karışımlar olacak. O karışımlarda da elma sirkesini kullanıyoruz. Hazımsızlık da çok etkili. Bağırsakların çalışması konusunda çok etkili. Vücudumuzun immün sistemi dediğimiz bağışıklık sisteminin güçlenmesi açısından da elma sirkesi gerçekten üzüm sirkesine biraz önde ön çekiyor. Dolayısıyla bunu tavsiye ediyorum.
Demek ki çoğunluk doğru.
Ama bunu da şöyle yapacağız hanımlar, beyler, bak beni dinliyorsunuz şu anda televizyonda, sakın sakın sabah aç karnına limonlu sular, sirkeli sular.
Yapıyorlar hep.
Sakın yapmayın, midenizi deleceksiniz. Sonra doktor doktor gezeceksiniz, hastaneye kaldırılacaksınız. Sakın. Dolayısıyla bunu günde bir, maksimum iki yemekten sonra, onu da göstereceğim biraz sonra. Böyle bir bardak suyun içine bir kaşık koyarak yapacaksınız. Öyle böyle soft bir şekilde içmiyorsunuz. Bunu özellikle tembih etmiş olalım diyorum.
Yani mesela kahvaltıdan sonra
Kahvaltıdan sonra içebilir ama öğlenden sonra içebilir, akşam içebilir. Dediğim gibi yemekten sonra bir çorba kaşığı dolusu şöyle bir su alacağız. Onu biraz sonra tariflerinde göstereceğim ben zaten.
suya karıştırıp. Ha.